Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hangi hisseyi inceliyoruz? İSBİR Holding'i inceliyoruz arkadaşlar. Biz bu hisseyi neden inceliyoruz? Siz YouTube yorumlarında belirtiniz. Biz de en kısa sürede analizini yapıyoruz dostum. Eğer ki analizi beğenirsen, gerçekten dinlediğinden bir şey öğrendiğini düşünüyorsan Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilir. Açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılabilirsin dostum. Hemen analize geçelim. İSBİR'in analizine baktığımızda satışlarında yüzde on sekize düşüş, olumsuz. Brüt kârda düşüş, olumsuz. Esas fiyat kârında yüzde üç yüz dörtlük aslında mükemmel ötesi bir artış var. FAVÖK'te yüzde dörtlük düşüş maalesef ki olumsuz. Net dönem kârında eksiden pozitife çıkan bir durum var. Gayet gayet olumlu bir durum karşımızda var arkadaşlar. Bakıyoruz geçmiş tablolarda çeyreklik satışlar çok daha düşükmüş. Aslında baya baya artmışlar ama aynı şekilde net kar maalesef ki aynı şekilde artmayı başaramamış gibi gözüküyor tabloda. beş çeyrekte F K otuz on bir arkadaşlar. P'de bir otuz altı. P'de aslında çok güzel gözüküyor. F K birazcık yüksek gözüküyor. Ama rakip analizinde göreceğiz yüksek mi düşük mü. Öz kaynaklar yüzde altmış yedi dostum. Gayet güzel bir oran. Fiili dolaşım oranı otuz bir yetmiş yedi. Güzel bir oran. Ödenmiş sermaye otuz iki milyon T L. Gayet düşük bir ödenmiş sermaye. Aslında bayağı bir yatırımcı kitlesinin en sevdiği olaylardan biri düşük ödenmiş sermayedir. Yani onların dikkati çekecek bir durum mu? Evet. Piyasa değeri dört nokta sekiz milyar. Çok da büyük bir piyasa değeri yok. Net kar marjına baktığımızda bir düşüyor bir alçalıyor. Aslında şunlara bakmayı sevmiyorum çünkü bu ya kaç ayda bir, yarım yılda bir mi ne bilanço açıklıyor bu şirket. O yüzden şunlara çok da bakmayı düşünmüyorum. Karnemize baktığımızda karnemiz karlılık altı üzerinden üç, büyüme altı üzerinden sıfır, büyüme berbat gelmiş dostum. Borçluk altı üzerinden dört. Karne büyüme bu kadar kötü durumda olmasaydı en azından altı üç üzerinden üç olsaydı güzel diyebileceğim bir karneydi. En azından ortalama diyebileceğim bir karneydi. Ama büyüme kötü geldiği için maalesef ki negatif bir durum. En azından bilançosu anlamda söyleyebilirim. Sermaye artımı temettüler. Şirket temettü açıklamış. Ve bir T L ne demek bu? yüz ellide birini dağıtacak. yüzde sıfır nokta küsür küsür bir şey. Temettü dağıtımı, temettü alışkanlığı olan bir hisse çoğunlukla ise iki bin yirmi birden bu yana dağıtmışlar. iki bin on dokuzda falan dağıtmışlar. Bir iki bin yirmide ara vermişler son dönemde en azından. Takas analizine baktığımızda takas analizi kimler toplamış? Ak Yatırım toplamış, Alnus Yatırım, Yapı Kredi, Ziraat, Vakıf, sonra Cima, Gedik toplamış. Garanti çok sağlam bir satış yapmış. altı aylıkta bakıyorum bu arada bunlara ben. Onun dışında iş yatırım vesaire satış demiş ama çoğu kurum totalde toplama üzerine kullanmış hakkını. Aylık yabancı takas değişimi. Oo, ben bu böyle bir tabloyu ilk kez görüyorum.
Nereden baksan Aralık iki bin yirmi ikiden Mart iki bin yirmi dörde kadar satışta <laughs> aslında yabancı takas değişimi anlamında hiç pozitif bir durum maalesef ki karşımızda yok. Ama yabancının da öyle elindeki parayı da çok abartı bir şey zannetmeyin. Çok düşük miktar bunlar yani baktığında. iki milyon lira, iki milyon lira satış var şirketin. Aslında çok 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 küçük bir kısmı sayılabilecek bir durum. Ama yine satış satıştır dostum. Kötü bir durum mu? Kötü bir durum. Fon pozisyonu hiçbir fonda yok. E bu birazcık kötü bir durumdur. Gelir tablosuna baktığımızda satış gelirleri bir nokta dokuz milyardan beş nokta dört milyar, bir nokta dokuz milyar varken ne kadar kar ediyormuş? beş yüz on sekiz milyon. Şurada bir nokta üç milyar kar ettiği gözüküyor. Kar aslında fena gözükmüyor arkadaşım. Bilançomuza baktığımızda bilançomuz dönem varlıklar bir nokta yedi milyardan iki nokta sekiz milyara baktığımda ortamının biraz daha üstü, aslında güzel bir seviye, öyle kötü denecek bir seviye değil ama mükemmel bir seviyede değil. Yani hiç yoktan iyidir diyeyim. En azından ben iki katı sevdiğim için arkadaşım aslında kötü bir artış değil ama çok tabii benim şahsen şahsi yorumum olarak çok abartı bir durum değil ama yine dönem varlık artışı kötü mü değil ise bayağı güzel bir dönem varlık artışı var. Duran varlık artışı uu, bu çok iyi mesela. altı yüz altmış yedi milyondan üç buçuk milyara, en büyük kalemlerinden biri de maddi duran varlık. Zaten bizim için bu önemli. Gayet güzel bir artış. Toplam duran varlığı da güzel artmış. Kısa vadeli yükümlülükler bir milyardan bir nokta sekiz milyara büyük bir artış var dostum. Çok mu? Aslında normalin biraz daha üstü diyebilirim. Çünkü doların artışı göz önünde bulundurduğumuz takdirde, ama bir de iki bin yirmi birin şeyinden gösteriyormuş. Tamam tamam atla onu. iki nokta bir milyardan bir nokta sekiz milyara tam tersi bir düşüş varmış karşımızda. E güzel arkadaşım. Bu arada buradaki dönem varlıklar da o tarzmış. O zaman ona göre yorumladığımızda aslında son yılı öyle pozitif geçmemiş dönem varlıkta bak. üç nokta sekiz milyardan iki nokta sekiz milyar negatif. Toplam duran varlık üç nokta üç milyardan üç buçuk milyara pozitif ama öyle abartı bir pozitiflik yok. Onun dışında burada kısa vadeli yükümlülükler iki nokta bir milyardan bir nokta sekiz milyar. Aslında güzel bir durum. Bayağı bir düşmüş. Uzun vadeli yükümlülüklerde bir düşüş var. sekiz yüz doksan altı milyondan üç yüz on beş milyona. Bu da gayet pozitif dostum. Toplam öz kaynaklar baktığımızda dört nokta bir milyardan dört nokta iki milyara. Toplam kaynaklar yedi nokta bir milyardan altı nokta dört milyara. Aslında son çeyrek bilançoları falan, son yılın bilançoları o kadar da güzel değilmiş maalesef ki. Biraz aldandık tabii. Sistem farklı ya hissede. Yarım yılda bir açıklıyor. Biz de sandık sanki son şeyden beri o açıklanan verilerde ta iki bin yirmi bire kadar gitmiş. Şirket benim gözümde bilmiyorum bilanço anlamında pek beğenemedim. Ağırlıklı ortalama F K sekiz yetmiş iken P D bir elli, bizim hissemizin P D'si kaçmış bakalım.
Ortama şuradan ha, P D İ S bir, İ S bir değil, İ S bir aynen. İ S bir arkadaşım bir otuz altı. P D olarak aşağısında, F K olarak bayağı yukarısında. Bu olumsuz mu? Gayet olumsuz bir durum. Çünkü tam P D olarak çok iyi durumun ama F K'da yani iki üç katı olmamalı. üç katından fazla ise olmamalı en azından. Daha düşük bir katlaması olması yani, yani en azından bir yirmi seviyesinde, on beş seviyesinde olsa daha pozitif olurdu. Aslında çok da öyle abartı kötü bir durum olmasa da F K P D oranlarını maalesef ki beğenmedim. Rasyonel tablosuna baktığımızda cari oran bir altmış çok güzel. Likit oranı bir sıfır beş çok güzel. Nakit oran sıfır otuz sekiz çok güzel. Burada likit oranları vesaire aşırı güzel gözüktüğünü belirtebilirim dostum. Mesela baya baya güzel. Burada karlılık oranları, net kar marjına bakmayı seviyorum ben. Net kar ma- marjına baktığımızda ne olmuş? Uu, çok da incelenecek tablo değil. Son zamanlarda bir düşüş var net kar marjında. E bu da birazcık üzücü bir durumdur. Baktığımızda hisse grafiğine, hisse grafiği çok farklı bir grafik. Aslında grafik size bak. Şu grafiği gören adamlar sanki hisse artmamış gibi hissettirtiyor. Çok yataymış gibi geliyor ama yatay değil. elli yedi liralardan gelmiş bu seviyeye. Baya baya kazandırmış hisse son bir yılda. Hele zirve fiyatını alırsak ayrı bir güzel kazandırmış. iki yüz, yüzde iki yüz altmış biri bile görmüş. beş yılı aldığımızda üç doksan altıdan yaklaşık otuz sekiz katına yakın bir civarda artmış. E, büyük bir artış ama şunu bilmek lazım. Yani şu grafiğe baktım mı böyle çok güzel artıp artıp ta iki bin yirmi bir yılında görmüş yüz yetmişleri, oradan düşmüş bu seviyelere falan. Şirketin max düşüşü yüzde yetmiş beş, yüzde yetmiş altıları ve vesaire görmüş mesela yüzde yetmişlere kadar. E, bu çok büyük bir düşüş. Üzücü bir düşüş mü? Evet, üzücü bir düşüş. iki bin yirmi ikiden sonra biraz artış yaşamış. yüzde yüz on iki. Sonra tekrar yani yüzde kırklık bir düşüş. Sonra buralardan en dipten alıyorum dostum. En dipten en zirvelere yüzde iki yüz altı. Oradan tekrar yüzde kırk dokuz, yüzde elli. Şirketi çok büyük yükselişler yaşayıp çok büyük düşüşler yaşadığını göz önünde bulundurmak lazım artık. Tahtacısı mı yapıyordur bunu nedir bilemem. Veya yatırımcısı böyle bir grafik oluşturmuştur şansa bir şekilde bilemem ama şirketin böyle düzeltmelerinin çok yüksek olduğunu yani zaman zaman bilmek lazım dostum. Birazcık fazla bir düzeltme olduğu bilmek lazım. Ben grafiği beğenmediğimi belirteyim. Hele son böyle bir yıl, son iki bin yirmi birden yana olan bu grafik arkadaşım çok da hoşuma gitmedi. Tamam, totalde çok güzel artmış yüz otuz yedi katı falan ama ta iki bin yirmi birde de fiyatlamış bu fiyatı. Şu anda da fiyatlamış. Yani şu otuz yedi katlık artışı mesela burada da görmüş. İşte kırk iki kırk üç katlık artışları görmüş şurada. Sonra şak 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 aynı devam etmiş. Eskiden toplayan adam için mükemmel bir hisseymiş şuralarda toplayan herifler için. Ama şu an için çok böyle risk hissesi olduğu bilmek lazım. Baksana şu artışlara, düşüşlere, artışlara, düşüşlere çok güzel fişek gibi yükselip fişek gibi düştüğünü hissenin bilmek lazım arkadaşlar.
Onun dışında aslında çok iyi kazandırmış, evet. E, bilançoya verebileceğim puan arkadaşım ne diyebilirim? on üzerinden dört veririm ben bu bilançoya. Grafiğe on üzerinden üç veririm. Hisseyi beğendim mi dersiniz? Maalesef ki beğenemedim dostum. Çok da ilgimi çeken bir hisse olmadı. Arkadaşlar şunları belirteyim. Anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Eğer ki videoyu beğendiyseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilir. Açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.